<laughs> Arkadaşlar dayıyı kapıya kilitledim. Çabuk aç şunu bak, çok kötü olacak. <laughs> Orada kal işte, orada kal. Le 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 le. Karganın kaçırıldığı yerdeki 4. gecem. Kedi hislerim gitgide karganın burada olduğuna %100 emin. Artık eminiz. Karga burada ve dayı onu kaçırdı. Nereden mi eminim? Çünkü dayı bir panik içinde. Karganın burada olmadığını söylüyor. Etrafa koşuşturuyor. Beni oyalamaya çalışıyor. Arkadaşlar karga burada ve sabah onu alacağız. Haydi şimdi patilemeye, yani uykuya. <laughs> Ya sus artık, Allah cezanı vermesin. <laughs> Günaydın sevgili konuşan kediler ailem ve sevgili iğrenç bozuk radyo arkadaşlar, merhabalar. Evet biraz odam dağınık, kusura bakmayın. Eyvah, annem görseydi kim bilir ne yapardı. Gaffur çabuk odanı toparla diye karganın ses tonuyla bana bağırırdı. Canım kargam. Anne karga, sana anne diyebilir miyim? Anne? Arkadaşlar inanın kafayı yemedim. Sadece kargasızlıktan bunlar hep. Yani kafayı falan yemedim. Kargamı alacağım, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bayağı pati pati yol kat ettik. Bakın burada bir sürü eşyalarımız var. Şu anahtarı alalım arkadaşlar. İngiliz anahtarıymış. Ben bu anahtar dediğim için yorumlarda bayağı linç yemişim. Yani İngiliz anahtarı diyecekmişim. O da anahtar, bu da anahtar. Ne fark ediyorsa. Tibe estağfur. Evet arkadaşlar. Şimdi gelin etrafta bir inceleme yapalım. Yorumlarınızı okudum. Bayağı şeyler öğrendim. Gaffur abi etrafa çok iyi bak demişsiniz. Bakacağım arkadaşlar, yani karga için tabii her şey yaparım. Şimdi burada bir şey yok. Baca var, tütüyor. Evet, anten var, çekiyor. <laughs> Kapı var, duruyor. Pencere var. Perde var. <laughs> Sağlığınıza duacı. Çoluk çocuk nasıl perde? Kafa yedim arkadaşlar. Yani kabul ediyorum, evet. Kargasızlık çok kötü bir şey. Allah kimsenin başına vermesin. Amin. Etrafta ne var? Etrafta ne var? Tekerleğimiz var. Ne işe yaradığını, ne işe yaradığını hiç bilmediğim bir tekerlek. Bir de burada bir şey var sanki. O ne? Bir dakika. Üf, ağaç bir dur ya. Boyum yetmedi zaten. Şuraya bir geçeyim bakayım ben bir. Bu ne ya bu? Mıknatıs? Mıknatıs değil mi o ya? Evet bende var ondan abi. Abi bende var. Niye çalışmıyor? Allah Allah. Arkadaşlar burada mıknatıs var. Altında levye var. Burada bir düzenek var. Evet burada bir düzenek var arkadaşlar. Ama bu düzenek dışarıya bağlı değil, evin içine bağlı. Koş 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 Gaffur koş. Ben bu işi çözeceğim arkadaşlar. Benim adım Gaffur'sa ben bu oyunu bozarım.
Ben bu oyunu bozarım.
Tatar Gaffur. <laughs> Hadi gidelim arkadaşlar üst kata direkt. Direkt üst kata, hiç oyalanmayalım. Hayır, kapının sesi. Yani yavaş kapatsam ne olacak ki? Dayı hayır hayır hayır, benim üst kata çıkmam lazım. Eyvah. Dayı orada. Üst kat nerede? Dayı orada da. Allah'ım ya Rabbim bana yardım et.
Üst kat, üst kat. Ne taraftasın sen? Banyo değil, üst kat. Arkadaşlar üst katın <laughs> nerede olduğunu unuttum. Evet. Aa, kaç Gaffur kaç. Allah. Hala anlamadın mı? Burada karga falan yok. Wilson var. Ya şey. Arkadaşlar inanmış gibi yapalım. Ya ben aslında dayı sana inanıyorum artık. Benim inancım kalmadı yani karganın burada olduğuna. Edepsiz saygısız. Bir kedinin suratına kapı kapatılır mı? Puh, saygısız seni. Ne? Tabii tabii inanıyorum. Çok inanıyorum arkadaşlar. Burada karga falan yok yok. Tübe estağfurullah tübe. Ha bir de arkadaşlar yorumlara şunu yazıyorsunuz. Abi neden şey yapmıyorsun diye. Ya söylemek istemiyorum. Çünkü söyleyince aklıma şey geliyor. Karga geliyor. Nasıl diyeyim onu? Tersten söyleyeyim siz anlayın. Uh uh. Tersten ne demek? Ya ben söylemek istemiyorum. Çünkü aklıma karga geliyor onu söyleyince kötü oluyorum. Neden uh uh demiyorsun diye yorumlara yazmışsınız arkadaşlar. Sebebini açıklıyorum. Onu deyince aklıma karga geliyor. O yüzden siz de yorumlara yazmazsanız kargayı bulana kadar çok sevinirim. Uh uh. Vay be. Karganın yokluğunda tersten söylemek varmış arkadaşlar. Ama çok az kaldı. Normalde söyleyeceğiz onu. Bak biliyorsunuz siz ne olduğunu. Gaffur deyince aklına ne gelir? Uh uh. Ben tersten söyledim. Düzcesi biliyorsunuz ne olduğunu ama söylemeyin. Kargayı bulur bulmaz size kedi sözü. Onu böyle bağıra bağıra söyleyeceğiz arkadaşlar. Hatta kargayla düet yapacağız ya. Karşılıklı söyleyeceğiz be. Hadi şimdi durmayalım. Hadi şimdi patilerimiz boş durmasın arkadaşlar. Biraz çalışalım. Üst kata çıkmaya çalışalım. Çok heyecanlıyım. Yani o kadar heyecanlıyım ki. Zaten heyecanım size geçiyordur yani. Hissediyorsunuzdur arkadaşlar. Dayı burada olma lütfen. Hayır. Evet. Ben üst kata çıkayım şimdi. Dayı, dayı, dayı burada olma. Hadi. Ulan nerede bu üst kat? Allah ben yanlış yere mi geldim? Heh. Evet. Acaba gözlüğe mi ihtiyacım var benim ya? Yani birazcık var. <laughs> Gözlüğe ihtiyacımız arkadaşlar. Hadi üst kata çıkalım. Şükür bulduk üst katı. Şimdi burada bir yerde bir düzenek var arkadaşlar. Benim o düzeni bozmam gerekiyor. Ne taraftaydı? Dayı nerede bu arada? Oo, burayı ne yapmışım ben ya? Lan ona niye atıyorsun? Ya patim rahat durmuyor. Hı? Dayı mı geliyor? Hayır, şimdi olmaz. Kapan mı bu? Yok değilmiş. Arkadaşlar dayı burada galiba. Bir dakika, kameralar açık mı? Salak Gaffur. Kamerayı kapatsana işte. Tamam arkadaşlar artık kameralar kapalı. Biri bizi gözetleyemeyecek. <laughs> Şimdi burada ne yapıyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, dayı buraya geldi, onun gitmesini bekliyorum. Bence gitti. Bakalım. Evet git. Aa, Allah kaç lan kaç. Bırak kuyruğumu. Kuyruğumu bırak. Aa, bırak sana kuyruğumu. Bırak dedim sana. <laughs> Arkadaşlar dayıyı kapıya kilitledim. Çabuk aç şunu bak, çok kötü olacak. <laughs> Orada kal işte, orada kal. Le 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 le. <laughs> Oley be. Arkadaşlar dayıyı buraya kilitledim. İşte bu kadar. İşte bu. <laughs> Ne oldu lan? He? Nasılmış kitli olmak? Sen benim kargamı kitlersin de ben onun intikamını almaz mıyım? Şimdi bak ben sana ne yapacağım, bak bak bak. Bu var ya, bu yapacağım şeyin adı kedi tükürüğü. <clears throat> Arkadaşlar önce bir <clears throat> boğazımızı temizleyelim. <sighs> Puh! Bu kargam için. Puh! Bu sevgili konuşan kediler ailem için. Puh! Bu hepimiz için. <laughs> Şurayı da kapatayım da. Ha? Şimdi arkadaşlar düzeneyi de şuradan kırdık mı? Hop. Ve işte bu kadar. Evet, hadi şimdi dışarı çıkalım. Sarı... Benden kurtulmak bu kadar kolay mı Gaffur? <laughs> Of, of. Arkadaşlar dayı biraz patakladı da beni. Böyle pataküte pataküte birazcık dayak yedik. Ama olsun. Kargam için her şey değer. Yeter ki onun o gak gak diye ben sesini duyayım. <sighs> Evet. En son arkadaşlar sır perdesini çözmüştük. Ben ne dedim? Benim adım Tatar Gaffur. Ben bu oyunu bozarım demiştim. Ve bakın arkadaşlar ben bir şeyler yaptım ama ne yaptım bilmiyorum. Ben burayı kırmamış mıydım? Ben yanlış yeri mi kırdım ya? Aa, dayı galiba arabayı tamir ediyor. O arabayla uğraşırken ben de üst kata çıkayım. Ben ne yaptım daha demin ya? Allah Allah, dayıyı görünce bir panik oldum galiba arkadaşlar. Ben bir şeyler yaptım ama. Tamam tamam, merdivenin yerini buldum, hemen Kör Gaffur diye yazmayın. Ben burada bir haltlar <laughs> çevirdim ama ne yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Burayı mı kırmıştım ben? Ben burayı kırmadım mı daha demin? Abi ben yanlış mı hatırlıyorum? Aha, anahtarım da burada. <laughs> Evet arkadaşlar, patimdeki anahtar görüyorsunuz. <laughs> Ne kadar komik. Ne oluyor lan? Aha bak ben burayı kırdım işte. Bir dakika, buraya mı çıkmam gerekiyor? Ben anlamadım ben. Aha. <laughs> Den den ver abi, ver ver müziği oğlum, ver. Den, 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 den. Arkadaşlar önümde levye var ama bir dakika. Benim onu düşürmem gerekiyor. Lan. Dur dur dur. Alacağım onu ben. Bir dakika arkadaşlar, alamıyorum. Şu Aha! Panik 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 ya. Panik panik kötü bir şey arkadaşlar. Panik çok kötü bir şey. Günümüzün vebası panik atak. Panik yapmayacaksın, soğukkanlı olacaksın. Evet, demesi çok kolay ama yapması çok zor. Nedir o? Panik atak, panik atak, panik atak. Geçirmemek, geçirmemek, geçirmemek. <laughs> Aa, tamir bitti galiba. Dayı eve girdiğine göre. Bazıları buna usta falan diyor. Kazım Usta falan diyor. Galiba oradan geliyor bu şeyi. Lakabı. Hani tamirci ya. Bence oradan geliyor. Şimdi bu evde ne yapacak acaba? Uyuyacak mı? Banyo mu olacak? Yemek mi yiyecek? Kahve mi içecek? O sırada bilir ha. <laughs> Hiç bilmiyorum yani. Her şeyi bekliyorum bu dayıdan. Onun ne yapacağını bilmiyorum ama benim yapacağım şey çok belli. <laughs> Hadi arkadaşlar hemen üst kat, üst kat, üst kat. Şaşırdınız değil mi hemen çıkınca? Merdiveni hemen bulunca bir şaşırdın. Bir şey dedin. Allah Allah, Gaffur hemen nasıl buldu ya dedin. Anahtar, anahtar heh burada. Şimdi arkadaşlar burayı kırıyorum. Eyvallah tamam, anahtarımı kaybetmeyeceğim bu sefer. Hop. Şimdi tamam, buraya kadar eyvallah. Bak panik atak yok. Gayet sakinim. Sakinim. Çok sakinim. Arkadaşlar panik atak tuttu beni. Nerede? Şey nerede? Allah! Arkadaşlar ben müsaadenizle bir eczaneye kadar gidiyorum. Eczaneye gideceğim. Bekleyin beni. 2 dakika bir eczaneye gidip geleceğim. Eczane. Evet, önce gitmem için bir eczane bulmam gerekiyor. Bu böyle olmayacak ya. Allah Allah. Neyse bunun ilacı. Yazsınlar arkadaşım reçeteme. Yok mu bir eczane şuralarda? Aha, burada bir eczane arabası var. Merhabalar, kimse yok mu arabanın içinde? Bana oradan bir panik atak ilacı verir misiniz? Çok acil lazım. Ben panik atak krizi geçiriyorum da. Yalnız hap olmayacak. Ben yutamam öyle hap map. Boğazımda kalır diye çok korkarım. Bana oradan bir şurup. Bakın şurup değil ha. Şurup istiyorum. Yok mu? Şurup. Şurup. Arkadaşlar. <laughs> Panik atak geçirdik gene. Evet. <laughs> Uzun süreli bir panik atak oldu. Ah, ilacı da olsa keşke arkadaşlar. Yani olayı çözdüm. Tatar Gaffur bu oyunu bozdu. Ama şuradaki levyeyi gel gör ki alamıyoruz. Cemaat-i Müslim. Ne yapacağız? Bir şey söyleyin arkadaşlar. Bana yardım edin. Yorumlara ne yapacağımı, ne edeceğimi yazın. Videoya da like atmayı unutmayın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bay bay. Arkadaşlar Selami'nin Jurassic Park'ta kaybolduğu video an itibariyle yayında. Hemen şu ok işaretinin yanındaki şeyden gidebilirsin. Haydi oraya git. Gitsene be. <laughs> Bay bay.